Milyonlarca vergi yükümlüsü var.
Yükümlüsü var.
Milyonlarca.
Vergi mükellefi var.
Ben de bir vergi yükümlüsüyüm ve mükellefim.
Tabii canım. Aynı zamanda iş adamısın. Büyük bir şirketin var.
Bir, bir iş adamıyım. Ben vergimi zamanında ödüyorsam siz de ödemek zorundasınız.
Tabii.
Artı bir şey söyleyeceğim. Zaten sizin önünüzü açacak şey benim üstüne düştüğüm sicil affı.
Doğru. Sicil affı vergisini ödememişlerini de temizliyor.
Sicil affı temizliyor. Şimdi vergi affını getirdiği zaman burada tabii ki e, tahsil imar affına yüzde yüz karşıyım.
İmar affına da karşısın. İmar affı rezillik oldu zaten.
Hiçbir zaman. Çünkü e, bugün bu gördüğünüz on iki tane on bir tane elimiz yerle bir oldu.
Kaçak.
İmar affının verdiği kaçak gece meşrulaşıyor.
Kaçak gecekondular meşrulaşıyor.
Dolayısıyla vergi affı belki bu genel afla bir defaya mahsus olabilir.
Bir kere mahsus olabilir.
Bir kere onu da kapsamını çok iyi belirlemek gerekiyor.
Tabii.
Devletimizi dolandırmış olanlar bu kapsam dışında çıkması gerekiyor.
Ayrıca ödenme, ödememiş olanlar af değil, ödememiş olanlar indirim.
Bak,
Tek seferde ödeyip kurtulacaklar.
tek seferde ödeyip kurtulacaklar.